Bir ölür.
Evet askerler, bugün sizlerle şehrimize gelen uyuşturucu madde bağımlılarına, yani satanlar bizim şehrimize yerleşmiştir. Onları imha etmeye gidiyoruz sizlerle. Etkisiz hale etmeye gidiyoruz onları. Tamam mı askerler? Şimdi onları işini bitiriyoruz, geliyoruz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Şimdi o uyuşturucu madde satan kişiler orada yerleşmiş. Bizim kopyamızı almışlar. Özellikle senin asker. Şş, özellikle senin. Senin üstünden giymişler. Aynı bizim, aynı bizim yani. Sadece farklıdır yani. Onları bilmiyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. Operasyon başlasın. Haydi bakayım. Haydi. Gidiyoruz. Bin araca, bin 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 bin. Hızlı. Hızlı olun çabuk lan. Öteki araç nerede bizim? Oğlum iki tane jipimiz vardı bizim tanlarım. Haydi gidiyoruz. Gel arkamdan. Alo. Ha, yavaş gel ha. Lama çarparsan seni o zaman. Askerliğini çırağını yakarım seni. Yavaş. Evet gidiyoruz. Onların işini bitirmeye gidiyoruz yani. Onlar kim oluyor ki bizim ülkemizde ve şehrimizde uyuşturucu madde satmaya geliyorlar buraya? Anlamadım yani. Onlar herhalde... Lan! Oğlum yavaş lan! Allah! Oğlum! <laughs> Oğlum, <laughs> Oğlum yavaş lan! Allah senin bildiği gibi ya. Bekle. Bekle, senin çırağını yaktım ben. Senin çırağını yaktım, bekle. Öteki adam nereye gitti lan? Oğlum gelsene lan. Hey. Kime diyeyim lan? Oğlum yavaş gel, seni öldürürüm Allah'ıma. Ne saçma saçma iş yapıyor ya. Şşş, hey. Lan. Yavaş. Allah'ım yarabbim. Yavaş ol. Oğlum yavaş yavaş yavaş. Hop. Allah'ım yarabbim. Hadi gelin hadi. Az kaldı. Bunların işini bitirmeye gel. Lan yavaş lan. Vallahi size güvendim, güveniyorum dedim ya. Ona yani bilmiyorum. Beni şey çıkardınız.
Aha adamlar orada. Gel. Ha, kime artistlik yapıyorsun sen? Ha, gel. Gel. Kim bunlar? Çekin silahları. Çek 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 çek. Sık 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 sık. Daha saldırmaya geliyor. Oğlum bunların silahı yok lan. Gel gel. Gelin gel. Gel. Silahsız bir adama silahsız davranma bize şey geldi. Gel. Gel lan. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Karıştıracağım şimdi lan. Hı? Gel. Ağzına sıçtım ha. Siz kimsiniz lan uyuşturucu satıyorsunuz lan burada? Ha, gel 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 gel. Lan gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun oğlum? Buradayım lan. Buradayım buradayım gel. Hı, gel. Ah par lan. Bak işte karıştırıyorum oğlum lan. Bak karıştırıyorum ben bunları. Hı. Al. Bak ben biliyordum yani. Böyle bir şey olacağını ben biliyordum. Oğlum sizinle uğraşamam ben. Tamam mı? Gel. Gel. Daha nereye geliyorsunuz oğlum siz? Nereye geliyorsunuz oğlum? Gel. Gel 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 gel. Şu arabalara bak. Şu arabalara bak. Bu arabalar artı. Öldü yani. Bu arabalar kimse kullanamaz. Patronunuz nerede lan sizin? He? Patronunuz nerede lan? Hey, patron nerede? Burası ne? Aha. Ha bak işte bak. Kadını öldürmüşler burada. Vay şerefsizler. Vay. Vay şerefsizler. Oğlum toplayın şu cesetleri mesetleri toplayın hadi. Cesetleri toplayın. Bakın. Bakın uyuşturuculara bak. Paket paket hepsi. Hepsi paket paket. Nerede lan bu? He? Nerede lan? Aha gel. Gel. Siz kimsiniz oğlum? Burada uyuşturucu satıyorsunuz, buraya yerleşmişsiniz. Oğlum kimden izin aldınız lan? He, kimden izin aldınız? Nerede? Bak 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 bak. Şunlara bak. Şunlara bak. Şu paketlere bakın. Şu paketlere bakın. Hepsi, hepsi uyuşturucu madde. Hepsi. İn aşağı. Aşağı in. İn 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 aşağı aşağı aşağı. Aşağı in.
Nerede lan kapıyı? Kapı nerede lan? Bak bak bak, marketti burası değil mi? Market aynen. Bak marketi bile esir almışlar. Esir almışlar marketi bile. Bak. İşte böyle. Sonunuz böyle olur işte. Sonunuz böyle olur. Daha bir de bizim kılıktan giymişler. Oğlum cesetleri toplayın oğlum. Şu ortaya toplayın. Hatta şuraya. Şuraya toplayın. Çabuk. Çabuk oğlum. Çabuk. Topladınız mı oğlum? Ha? Topladınız. O ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum adamı kim dikti lan böyle? He? Oğlum helal olsun size ya. Nasıl dikmişsiniz böyle lan bu adamı? Düştü lan. Nasıl diktiniz oğlum bu adamı? Evet işte sonları böyle. Sonları böyle oldu. Oğlum ayağımın altından geçirler. Ayağıma bile dolaşıyorlar. Evet sonları böyle oldu. Evet. Elinize kolunuza sağlık askerler. Eyvallah eyvallah. Haydi. O zaman videonun kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar, bu serimiz de böyleydi. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz ve hangi e, nasıl çekeyim, hangi ne görevler yapayım onları da yorum kısmına yazın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.